Minecraft Survival'ın 8. bölümündeyiz. Önceki bölümde birden durdu. Çünkü yeter kalmadı. Kalmadığından dolayı bir anda bitti. Neyse ben hemen uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Neyse. Önceki bölümde işte bitirdik. Ben az önce tavukların birazını attım. Bak bu göstermiştim yani böyle. Tek yapmanız gereken bu tavukları böyle atmak. Sonra bunlar da böyle atıyor bu tavukları. Ve şimdi şöyle şurada tavuklar oluyor. Bunlar büyüyünce bunların üstüne lav düşürtüyoruz. Öyle oluyor. Şöyle yapayım bari. Öyle ondan sonra da bu chest'e gidiyor. O Y. Neyse, bu konuyu boş verin. Bu videoda intro olması lazım. Galiba ben bir tane intro koyarım. Zar zor bir <laughs> intro buldum. Güzel yok yani. O da olmuştur büyük ihtimal. Neyse, boş verin. Şimdi bir şey şöyle bir bakalım. Bu bölümde biraz artık takas yapalım. Yani yeter diyorum. Artık biraz takas yapalım. Hiç köylülerle takas etmiyoruz hiçbir şeyi. Köylüler varsa. Bu arada bizim şeyi ben büyütmeye çalışıyorum yani o tarlayı. Tarlanın hepsi olunca yapacağım. Bak, trade butonu böyle trade yapıyoruz. Bir dakika, ben bir şeye bakacağım. Veya boş verin, boş verin. Yalnız köylü orada kalmıştı. Biz de çıkacağız artık. Köylü de çıksın. Yazık, kaç bölümdür orada kalıyor. Kalsın kalsın öyle başım. Birkaç bölüm önce de orada kalıyordu hep. Öyle kalsın. Seri sonuna kadar. Seri zaten bayağı bölüm olacak. 100 bölüm falan. Bayağı bayağı büyüteceğiz bu seriyi. Survival'ı. Ya bir trade istiyorum. Seninle ne trade edebiliriz? Ne, sen farmers'ın. Tamam ya, tamam. Ben gidiyorum. Şuradan şunu al. Dedim. Şöyle al. Şöyle al. Şöyle. Koy koy koy. Sonra şunları al al al. Koy koy koy. Al, al. Neden koyuyorum? Nedeni ben genellikle buradan alıyorum. Benim oradaki yaptığım farm yerine ben hepsi olunca o suyu bir bırakacağım. Hepsi görecek. Yani hepsi çıkacak yerinden. Sonra ben hepsini alacağım. Tekrar dikeceğim.
Şöyle geri. Şöyle ekeyim. Ekmeyince sonra da buradan almıyor. Köylerin kendi eşyalarını vererek alıyor. Çok saçma bir yöntem ama <laughs> veriyorlar ya. Neyse, bayağı yaptık patates. Şimdi hepsini ben bir köylüye vereceğim. Yani yemek var bende. Yani onda sıkıntı yok. Bu muydu pardon? 16'ya zümrütlerimi ben alırım. Hepsini ver. Bam bam bam. Tam 3 tane zümrütüm oldu. Bir de ben önceki bölümlerde zümrüt almıştım. Bu arada bu shader'ı çok seviyorum yani, bayağı iyi. Ben bu shader'ı çok seviyorum. Sonra şurada yatabiliyoruz artık. Heh, sonunda yatıyoruz. Bir yatalım hemen. <clears throat> Sabah olsun. Yağmurda dursun. Bizde zümrüt vardı. Ben o zümrütleri alayım. O bayağı zümrüt var. Bir sürü zümrütümüz var. Tamam o zaman. Biz gidelim şöyle. Neydi? <clears throat> Şu adamlarda bir şeyler alalım. Bir dakika, o şey level atlamıştır. Sen bu level atladı. Artık bal kabağı veriyor. Pumpkin pie. Alsak mı acaba? Şu anda onu düşünüyorum. Alalım hadi. Bu level atlasın. Hop. Atladı. Level atladı. Ve bakalım. Ve bu geldi. Yok. Bu ana. Hayır. Cidden mi? Sen ciddi misin? Cidden bu oldu. Ya ben köylü orada bir şeyler takas veriyordum. Ne oldu ya? Ne yaptınız köylüye? Yazıktır ya. Neyse arkadaşlar, bu şimdi aklıma bir şey geldi. <laughs> Bölümü şöyle oynayayım mı? Bakın. Şöyle. Arkadan böyle. Bak. Aynen ben böyle oynayacağım. Bir sürelerin oyunu böyle oynayalım. Güzel oluyor. İleride Eltra Meltra falan yapacağız. Hatta yapabiliyoruz mu diye ben gidip bakayım. Eltra çok önemli çünkü. O cehennemde oluyor. Dur, ne cehennem şey, yani Nether'da değil de. Şey neydi? End'de. End'de oluyor. Iron'la yapabiliyor muyduk onu hatırlamıyorum. Yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. Şöyle chest'te vardır benim.
Iron. Başka chestlerimde yok mu? Ha, var var, tamam. Şu kadarını alayım. Elytra <clears throat> yapılmıyor ya. Elytra yapılmıyormuş. Ben yapılıyor sandım ya. Keşke yapılsaydı Elytra. Neyse. O zaman biz Elytra yapmayalım. Boş verelim. Ben Elytra yapılıyor diye hatırlıyordum da. Neyse. Galiba önceki sürümlerdeydi o. Şöyle. Elytra'yı da böyle uçunca çok güzel oluyor. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Elytra'yı Game Mode'dan alayım mı? Yani Elytra bayağı iyi yani. Ben onu bayağı kullanırım. Böyle de çok güzel gözüküyor oluyor. Yani onu yorumlara yazarsınız. Ben şunu da yiyeyim. Bayağı yemeyeyim. Bu kalsın. Yalnız bu şeyler bayağı oldu. Hatta yapalım. Artık böyle oynamaktan bırakalım. Yeter artık. Şimdi normal alalım. Normal görünüşe. Şimdi hazır mısınız? 3. İşte çıktım ya. <laughs> Neyse. Şimdi çekiyorum, tamam mı? Hazır mısınız? 3, 2, 3, 2, 1, 0. Tıklattım. Bakın. İşte sistemi böyle yaptık. Ama sistemde bir hata var. Şuradaki su, şurada su yok galiba. İşte <laughs> orada bir sıkıntı var. Bakın ben demedim mi? Bak işte böyle. Amacım buydu. Bunu yapıyorum işte. Bu işe yarıyor. Hepsini böyle yapacaksın, tamam mı? Ondan sonra böyle gelecek hepsi. Burada bekliyorsun, hepsi geliyor. Bir yerde bekliyorum, böyle hepsi geliyor böyle. Bakın tohum ne kadar oldu? 64'lük falan oldu. Bakın gördünüz mü? Ama bu kadar büyük yapmasaydım diye düşünüyorum artık. Baksanıza o kadar çok geldi ki. Neyse hepsi geldi. Şimdi bu suyu geri kapatalım. Ve bam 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 sular geri gidiyor. Hadi gitsin. Ben şu ekinleri ekeceğim. Gitti. Şimdi de bunları yere ekiyorum.
Öyle geri koyayım. Aa, gitti. Şunu al. Yalnız bayağı var bizde. Şu yandaki çalışmıyor. Nedeni bir dakika, ben bir şeye bakacağım. En yandakinde su var. İşlemiyor en yandaki. Bu sistemde en yandaki işlemiyor. En yandakini fazla iş yapmadı. Fazla bir şey fark etmez. Yani en azından bu taraf oluyor. Sadece bir tane. Bir blok. Ben de ne yapıyorum artık? Yeter. Şöyle ek. Oy. Başka kırdığım bir yer yok. Tamam. Şuradan ineyim. Aynen bu işe yarıyor yani. Sistem böyle bir şey. Burada da anlattım zaten böyle. O makine de çok güzel. Onun da videosu, o videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Yani çok iyi bir video. Yani bu video çok kısa. Yani kısa dediğim fazla bir şey yapmadık bu videoda. Bir baktık, eşyalarımıza baktık. <clears throat> Ne yapabiliriz, ne yapamayız diye. Neyse. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar.